Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size şimdi J B L Clip üç taşınabilir Bluetooth hoparlör tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar boyut olarak küçük ama şaşırtıcı derecede büyük bir ses çıkışı ve benzersiz taşıma kolaylığı var arkadaşlar. Şimdi kutu açılımımızı yapalım. Hemen şuradan kutumuzu açalım. Şöyle şu kutumuz, evet. Şurada arkasında kitapçığımız. Yine arka tarafında. Önce şunu şuradan bir ayıralım. Bunun arkadaş kırılacak neredeyse. Evet, bu standımız. Bu da şarj kablomuz arkadaşlar. Bunlar kitapçıklarımız. Hemen şöyle kitapçıkları bakalım. Şöyle kitapçıklarımız. Şimdi arkadaşlar ürünümüz bu. Görmüş olduğunuz gibi son derece küçük bir boyuta sahip. Şimdi üzerindeki düğmelere bakalım hemen. Arkadaşlar açma kapama düğmesi. Bakın şurası Bluetooth düğmesi. Şurada yine ses yükseltip alçaltma düğmesi ve oynatma düğmesi var J B L'imizin. Şu arka tarafta bakın şu tırnaktan şöyle açtığımız zaman şurada görmüş olduğunuz gibi şarj yeri ve jack yeri var arkadaşlar. Jack ile bağlanmak için. Ee, bu şekilde. Şurası hemen bakın arkadaşlar ürünümüz. Bununla herhangi bir yere gittiğimizde e, kemerimize değil mi? İşte ondan sonra çantamıza, sırt çantamıza takarak e, istediğimiz her yere e, götürebiliriz. Dayanıklı, e, güzel bir alet. Görmüş olduğunuz gibi burada şöyle ünlem işareti de var. Şimdi açtığımız zaman e, şöyle bir ses geliyor. Işık görmüş olduğunuz gibi yanıp sönüyor. Evet, kapattığımız zaman da bu şekilde bir e, ses çıkacaktır. Şimdi ürünümüz e, I P X su geçirmez arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Ürünümüz I P X yedi su geçirmezdir. bin mikroamper şarj edilebilir Lion bataryaya sahiptir. on saat çalışma süresi sunuyor arkadaşlar ürünümüz bize. on saat kadar ne yapabiliyoruz? Müzik dinleyebiliyoruz. Aynı zamanda telefona bağlanarak içerisindeki mikrofon sayesinde konuşma da yapabiliyoruz. Bluetooth dört nokta bir bağlantıya sahip arkadaşlar. Yüksek kalitede ses veriyor. Az sonra sesini de e, deneyeceğiz. E, dayanıklı malzemeden yapılmış. Ha, ağırlık olarak arkadaşlar ağırlık olarak iki yüz yirmi gram ağırlığında. Bakın şurası da yine kolaylıkla her yere takabileceğimiz e, kemer kısmına veya işte sırt çantasına takabileceğimiz e, kısmı. Şimdi hemen bir sesini gösterelim size. Şimdi şöyle açıyorum bakın.
Sonra Bluetooth düğmesine bastığım zaman bakın. Şimdi telefona bağlanacağız. Telefonun Bluetooth'unu açıp arkadaşlar oradan ne yapıyoruz? İşte cihazımızı arattırıyoruz. Cihazımın üstüne tıkladığımız zaman telefonumuzla cihazımız bağlantıya geçecek. Evet. Şimdi açalım biraz sesini. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir ses çıkışı var. Görmüş olduğunuz gibi ses kalitesi e, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, son bir kez özelliklerini şöyle özetleyelim. E, yüksek ses kalitesi, ondan sonra Bluetooth dört nokta bir bağlantı, e, I P X yedi su geçirmez özelliği, dayanıklı malzeme, telefon görüşmesi için mikrofon, e, asma kancası, e, on saate kadar çalma süresi arkadaşlar ve ağırlık olarak da iki yüz yirmi gram, e, ağırlığa sahip. Diğer tanıtım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.